İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az on altı bin yüz yetmiş ikisi çocuk, on bin yedi yüz doksan sekizi kadın olmak üzere otuz dokuz bin doksan Filistinli hayatını kaybetti, doksan bin yüz kırk yedi kişi yaralandı. İsrail ordusunun Gazze şeridinin güneyinde yer alan Han Yunus kentine bağlı El Karara beldesinde evleri ve binaları havaya uçurdu. Han Yunus'un birçok bölge ve beldesini de topçu atışlarıyla hedef aldı. Saldırı sonucunda seksen dokuz Filistinlinin hayatını kaybettiği, yaralıların sayısının ise iki yüz altmış üçün üzerine çıktığı bildirildi. İsrail güçlerinin işgal altındaki Batı Şeria'da düzenlediği baskınlarda ise biri güvenlik mensubu olmak üzere üç kişi hayatını kaybetti. Filistinliler hayatını kaybeden yakınlarını gözyaşlarıyla son yolculuklarına uğurladı.
Allahu Akbar.